Merhaba arkadaşlar. Önceki videoda dağılım ölçülerini görmüştük. Standart sapmayı görmüştük en son. Onlardan faydalanarak, yani standart sapmadan faydalanarak elde edeceğimiz yeni şeyler var. Z ve T puanları ilk etapta. Daha sonra da çarpıklık basıklık katsayısına değineceğim kısaca. Z ve T puanları şu anlama geliyor. Diyelim ki herhangi iki farklı sınıftaki puanları göz önünde bulundurduğunuz zaman Ahmet'in puanı 63, Mehmet'in puanı da 78 olsun. Hangisinin daha başarılı olduğuna karar vermek için puanları standartlaştırıp Z ve T puanlarını kullanıyoruz. Yani puanı yüksek olan kişinin her zaman başarılı olduğunu söylemek zordur. O grubun dağılımına bakmamız lazım. Bu da puanların standartlaştırılması gerektiğini gösterir. Veya herhangi bir kişinin farklı derslerde aldığı puanlara bakarak yine hangisi daha başarılı olduğunu söylemek için ortalama önemli. Yani başarısız olan bir grupta 60 almak mı başarıdır? Veya başarılı olan bir grupta 78 almak mı daha başarıdır? Buna bakmamız gerekecek. Dolayısıyla Z ve T puanları puanların standartlaştırılarak karşılaştırılabilmesine imkan tanıyor. Bizim açımızdan çok da kullanışlı olacak bu açıdan. Z puanını şu şekilde buluyoruz. Bu arada herkesin bir tane Z puanı var. Sanki Z puanı bir tane varmış gibi düşünülüyor bazen. Öyle değil. Yani herkesin kendi puanını Z puanı olarak ifade edilebileceği anlamına geliyor. Herkesin puanından, yani herkesin kendi puanından aritmetik ortalamayı çıkarıp standart sapmaya böleceksiniz Z puanını bulmak için. Yani bu Ahmet'in puanı olsun, bu sınıfın ortalaması olsun. Bundan bunu çıkarıp standart sapmaya böleceksiniz. Yani o grubun, o sınıfın standart sapmasına bölmüş olacaksınız. Yani bu ne demek? Herhangi bir öğrencinin aldığı not 81 olsun. Sınıfın ortalaması da 76 olsun. O zaman Z puanı bulmak için 81'den 76'yı çıkaracaksınız. Standart sapmada 20 olsun. 20'ye böleceksiniz. Bu şekilde böldüğünüz zaman Z puanı 0.25 çıkıyormuş bu öğrencinin. Peki bunu nasıl yorumlayacağız? Öncelikle yine burada size bir soru bırakayım. Eğer herhangi bir kişinin Z puanı 0 ise bu ne anlama gelir? Bunu bir düşünün. Z puanı negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Bir sürü değer alabilir. Yani herhangi bir kişinin Z puanı eksi 1.3 olabilir veya Z puanı 2.4 de olabilir. Değişebilir yani. Pozitif, negatif, 0 da olabilir. 0 geldiği durum nedir? Bunu siz bir düşünün bakalım. Z puanı negatif gelmesi demek, eğer Z puanı negatifse öğrencinin puanı, o öğrencinin puanı, Z puanı eksi olan öğrencinin puanı ortalamanın altında olduğunu gösterir. Çünkü bu puandan bu puanı çıkarıyorsunuz siz. Bu sınıfın ortalaması, bu da öğrencinin puanı. Eğer buraya 76'dan küçük bir şey yazmış olursanız negatif gelecek demektir. Dolayısıyla yorumlarken Z puanı negatif olan kişi grubun ortalamasından düşük puan almıştır diyeceğiz. Eğer Z puanı pozitifse de grubun puanından, ortalamadan yani daha yüksek puan almıştır diyeceğiz eğer pozitifse. Z puanı ne kadar büyükse öğrencinin o kadar başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Yani Z puanı yüksek olan kişi daha başarılıdır o grup için.
Şimdi Z puanı bu şekilde. Z puanı aslında ek olarak bir şey daha söyleyeyim. Z puanı puan dağılımını ortalaması 0, ortalaması 0, standart sapması 1 olan bir dağılıma dönüştürüyor. Z puanı ortalaması 0, standart sapması 1 olan bir dağılıma dönüştürüyor. Bir de daha kolay yorumlamak için T puanı var kullanacağımız. T puanını 10Z artı 50 olarak buluyoruz. Yani Z puanını 10 ile çarpıp 50 ile toplarsanız T puanına dönüştürmüş oluyorsunuz. Yani az önce bulduğumuz öğrencinin 0,25'ti örneğin. Az önceki öğrencinin puanı 0,25'ti örneğin. 0,25 çarpı 10 artı 50 toplayacak olursak burası 2,5 olur. Yani 52,5'a karşılık geliyormuş o öğrencinin puanı. 52,5. T puanı bu şekilde bulunuyor. Z puanı bir grubun ortalaması 0, standart sapması 1 olan dağılıma dönüştürüyor demiştik. T puanı da bu Z puanı için. T puanı da ortalaması 50, standart sapması 10 olan bir dağılıma dönüştürüyor. Ve biraz daha sanki 100 üzerindenmiş gibi olduğu için yorumlamamız biraz daha kolay oluyor. Yani bu öğrencinin puanı 52,5. Eğer eksi 1,3 olmuş olsaydı az önce verdiğim örnekte olduğu gibi çarpı 10 artı 50 ne olur? Eksi 13, 37 almış oluyor bu öğrenci. Eğer 2,4 olmuş olsaydı 2,4 çarpı 10 artı 50'den 24, 74. Yani 74 daha yüksek gördüğünüz gibi. Ve biraz daha öğrencilerin aşina olduğu, yorumlaması kolay olan bir puan türü. Z ve T puanı birbirine karşılık geliyor. Yani aynı şeyi kullanıyoruz diyebiliriz. Normal dağılım eğrisine baktığımız zaman arkadaşlar bizim için en önemli kısımlardan bir tanesi burası. Bu normal dağılım eğrisini yorumlayabiliyor olmamız gerekiyor. Bu normal dağılım eğrisi şunu gösteriyor. Tam olarak mükemmel simetrik çan eğrisi de hatırlarsanız tam orta noktaya göre simetriktir. %50'si alt tarafta, %50'si de üst taraftadır. Bu orta noktada da şu puanda da mod, medyan ve aritmetik ortalama birbirine eşittir. Aynı değerdir. Teorik olarak şöyle belirlenmiş. Bu eğrinin altındaki şuradaki alan, şuradaki kısım %2, şuradaki kısım %13,5, şuradaki kısım 34, 34, 13,5 ve %2. Bu şekilde yuvarlayarak bu şekilde kabul edeceğiz. Yani şuradaki alanın %34'e karşılık geldiğini, buradaki bütün grubun %34'ünün şuradaki aralığa karşılık geldiğini düşünmüş olacağız. Yani bu şu demektir. Z puanına göre bakacak olursak Z puanı eksi 1 ve 1 aralığında olan, yani şu ikisinin arasında olan kişilerin yüzdesi %68'e karşılık gelmiş oluyor. Yani bütün grubun, tabi burada verinin normal dağılması lazım. Normal dağılımlar için bunu yorumluyoruz. Çarpık dağılımlarda tam olarak bu yorumu yapmak doğru olmayabilir.
Bütün grubun %68'inin Z puanının eksi 1 ve artı 1 aralığında olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde T puanına göre baktığımız zaman da yine bütün grubun %68'inin 40 ve 60 T puanlar arasında puan aldığını söyleyebiliriz. Yine benzer şekilde şurada Z puanı eksi 3 ve eksi 2 arasında olan kişilerin %2, eksi 2 ve eksi 1 arasında olan kişilerin %13,5 olduğunu benzer şekilde bu tarafa doğru da söyleyebiliriz. Burada kuyruktaki kısımlarda 0,5'e karşılık gelmiş oluyor. Küsuratları atarak yuvarlayacak olursak buralarında kabaca %0,5 olduğunu söyleyebiliriz. Diyelim ki şöyle bir şeyi belirlemeye çalışalım. Z puanı 1'in altında olan kaç kişi var? Ya da yüzde kaçı bu puanın altındadır? Bunu belirleyelim. Z puanının 1 olduğu yer şurası. Bu puanın altında olan kaç kişi olduğunu ya da yüzde kaç olduğunu, kaç kişi olduğunu bilmemiz için bütün grubu bilmemiz lazım. Bunun altında yüzde kaç olduğunu belirlemeye çalışalım. Bunun alt tarafındaki yüzdeyi belirlemek için zaten şu orta nokta olduğu için bunun alt tarafı %50'dir. 34 de burada var. %84'e karşılık geliyor. O zaman Z puanının birinin altında olan kişilerin %84'üne karşılık geldiğini söyleyebiliriz. Bütün grubun %84'üne karşılık geldiğini söyleyebiliriz. Bu şekilde yorumlayacaksınız. Yani şu alttaki alanları yüzde olarak ifade etmemiz gerekecek. T puanına göre alacak olursak örneğin yüzde kaçının, bu grubun yüzde kaçının %30 ve 50 arasında olduğunu bulalım. %30 şuraya karşılık gelmiş oluyor. %50 buraya karşılık gelmiş oluyor. Dolayısıyla arasında 47,5 olduğu için o zaman T puanı için 30 ve 50 aralığında olsun. 30 ve 50 aralığında olan kişilerin %47,5'a karşılık geldiğini söyleyebiliriz. T puanı 30 ve 50 arasında olan kişiler %47,5'a karşılık geliyor bütün grup için. Bu dağılımı bu şekilde yorumluyoruz. T ve Z puanlarına göre. Standart sapmaya göre de şöyle yorumlayacağız. Burası aritmetik ortalamaya karşılık geldiği için zaten şu tam aritmetik ortalama neyse o puana karşılık gelmiş oluyor. Burası aritmetik ortalamanın bir standart sapma altı. Burası aritmetik ortalamanın 2 standart sapma altı. Burası da aritmetik ortalamanın 3 standart sapma altı. Üst tarafa doğru gidecek olursanız da aritmetik ortalamanın 1 standart sapma üstü, aritmetik ortalamanın 2 standart sapma üstü, aritmetik ortalamanın 3 standart sapma üstü olduğunu söyleyebiliriz. Şurada bir örnek vereyim. Örneğin herhangi bir veri grubunun ortalamasının 28 olduğunu söyleyelim. Standart sapmasının da 3 olduğunu söyleyelim. Eğer ortalama 28, standart sapma 3 ise aritmetik ortalamaya bir standart sapma eklediğimiz zaman buraya, bir standart sapma çıkardığımız zaman da buraya karşılık geliyor demektir. O zaman 28'e 3 eklersem 30, 31, 3 çıkarırsam 25, 25'e 31 aralığı. Bir standart sapma eklediğim zaman ve çıkardığım zaman %68'e karşılık geldiği için bu aralıktaki kişilerin %68'e karşılık geldiğini söyleyebiliriz. 25 ve 31 aralığında.
Eğer 2 standart sapma ekler çıkarırsam, yani bir 3 daha çıkaracak olursam 22, 3 daha ekleyecek olursam 34. Bunun kişi sayısının %95'ine karşılık geldiğini, yine 3 çıkarırsam 19, 3 eklersem 37, 19 ile 37 aralığındaki kişilerin de, yani 19 ve 37 puan aralığında alan kişilerin bütün grubun %99'una karşılık geldiğini söyleyebiliriz. Bu şekilde. Bunu grafikte görmek için şurada yazabilirsiniz. Diyelim ki ortalaması şurası 28. 3 eklerseniz 31, 34, 37 olur. 3 çıkaracak olursanız da 25, 22, 19'a karşılık gelir. Yani tekrar söyleyecek olursam sizin aritmetik ortalamanız ve sizin standart sapmanıza bağlı olarak puanı 19 ve 37 aralığında olan kişilerin sizin bütün grubunuzun %99'una karşılık geliyor olması lazım. Eğer normal dağılım sergiliyorsa, normal dağılım gösteriyorsa dağılım. Bu tabloyu, bu grafiği bu şekilde yorumluyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kısmın sonunda çarpıklık ve basıklık katsayısına değineceğim. Çarpıklık katsayısı, biz şimdi merkezi eğilim ölçülerine göre sağ mı çarpık, sola mı çarpık olduğunu söylemiştik. Şu şekilde sağa çarpıktı. Bu şekilde sola çarpıktı. Yine şöyle yazalım hatırlatmak için. Bu şekilde sola çarpık, bu şekilde sağa çarpıktı. Mod, medyan, aritmetik ortalama sıralamasına göre, merkezi eğilim ölçülerine göre. Ama biz sağa sola çarpık olduğunu belirlemiştik ama bu çarpıklığın derecesinin ne olduğunu belirlememiştik. Onda da bize yardımcı olacak şey çarpıklık katsayısı olacak. Dağılımının simetrik olup olmadığını ve simetrik olan dağılıma göre ne kadar çarpıldığını, yani çarpıklık sergilediğini bize veriyor. Ne derece bozulduğunu bize veriyor. Eğer çarpıklık katsayısı sıfırsa dağılımın simetrik olduğunu, yani normal dağılım olduğunu, çan eğrisine benzediğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama çarpıklık katsayısının sıfır olması teoride mümkün ama biraz zordur. Dolayısıyla genellikle çarpıklık katsayısı -1 ve 1 arasında olanlarda normal dağılımmış gibi kabul edebiliyoruz. O yüzden çarpıklık katsayısı -1 ile 1 arasındaysa ya da 0'a yakınsa normal dağılım sergilediğini söyleyebiliriz. Eğer çarpıklık katsayısı sıfırdan büyükse o zaman dağılım sağa çarpık demektir. Yani şu şekilde puanlar sol tarafta yığılacak, kuyruk sağda. Eğer çarpıklık katsayısı sıfırdan küçükse de o zaman bu sefer sola çarpık olacak demektir. Çarpıklık katsayısını bu şekilde yorumluyoruz. Çarpıklık katsayısını bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Basit seride şu şekilde, yani asıl formül olarak. Frekanslı ve gruplu seride de bu şekilde buluyoruz. Ayrıca alternatif olarak şöyle de bir formül verilmiş basit serinin hesaplanması için. Yani ortalamadan ortancayı çıkaracaksınız ve standart sapmaya böleceksiniz. Buradaki S standart sapma, buradaki n kişi sayısı vesaire.
Basıklık katsayısına baktığımız zaman da basıklık katsayısında biz yine önceki videoda şunu görmüştük. Herhangi bir grafik sivri ise o zaman bu dağılımın homojen olduğunu, birbirine yakın olduğunu, eğer basıksa da bu dağılımın heterojen olduğunu söylemiştik zaten. Puanların farklılaştığını. Ama bu basıklığın ne derece olduğunu, basık veya sivriliğin ne derece olduğunu tam olarak söyleyemeyiz önceki bilgilerimize dayanarak. Bunu bize veren şey de basıklık katsayısı olmuş olacak. Sivriliğin veya basıklığın ne kadar sivridir, ne kadar basıktır, bunun ölçüsünü bize basıklık katsayısı vermiş oluyor. Eğer basıklık katsayısı sıfırsa grafik normaldir. Normal dağılım sergiler. Yani çan eğrisine benzer şekilde. Ama yine az önce de söylediğim gibi basıklık katsayısının sıfır olması teoride mümkün ama birazcık zor gerçekleştirilir. Sıfır civarında olabilir. O yüzden genellikle -1 1 arasında basıklık katsayısının olması bize normal olduğunu gösteriyor verimizin, veri dağılımının. Eğer basıklık katsayısı sıfırdan büyükse o zaman grubun sivri olduğunu dağılımının ve grubun homojen olduğunu gösterir. Bu da standart sapmanın küçük olduğu duruma karşılık geliyor zaten. Eğer basıklık katsayısı sıfırdan küçükse de o zaman grafiğin daha basık olduğunu ve grubun daha heterojen olduğunu bize ifade ediyor, bize söylüyor. Basıklık katsayısını hesaplarken de şu formülleri kullanacağız. Yani basit seride bu şekilde, frekanslı seride veya gruplu seride de bu şekilde. Gruplu seride orta noktayı alarak kullanıyoruz tabii ki. Buradaki x'in üstündeki çizgi ortalamayı, aritmetik ortalamayı, x puanları, f frekansı, n kişi sayısını, s'de standart sapmayı gösteriyor. Çarpıklık ve basıklık katsayısını hesaplamak için şu tabloyu kullanabiliriz. Yani bu tabloda bizim işimize yarayacak her şey var zaten. Gördüğünüz gibi çarpıklık katsayısında x eksi ortalamanın küpü vardı. Burada da o var. Basıklıkta da dördüncü kuvveti vardı. Dördüncü kuvvet. Standart sapmada da karesini kullanmıştık hatırlarsanız aynı ibarenin. X eksi ortalamanın karesiydi. Dolayısıyla burada bu dağılıma göre aritmetik ortalamayı bulduktan sonra bütün puanlardan aritmetik ortalamayı çıkaracaksınız. Küpünü alacaksınız. Eğer frekanslıysa, ki burada frekans olarak vermişim, frekansla çarpacaksınız. Bu çarpıklık katsayısını hesaplamak için kullanacağımız kısım. Basıklık katsayısında da dördüncü kuvvetini alacaksınız. Bu puanın, şuradaki puanın dördüncü kuvvetini alacaksınız. Frekansla çarpıp toplayacaksınız. Eğer çarpıklık katsayısı için şunları toplayacak olursanız, şuradaki TÇ diyeyim bunun için. Bunu topladığınız zaman TÇ bölü kişi sayısı ne burada? Şuradaki frekansların toplamı 5, 9, 12, 14, 17, 18, 22, 27. 27 kişi varmış. 27 çarpı standart sapmaya, standart sapmanın küpüne böleceksiniz. Tabii siz aynı tabloları kullandığınız için elinizde veriler hazır. Standart sapmanın küpünü bu tarafı bölmüş olacaksınız. Basıklık katsayısında da bu sefer şunların toplamını bulacaksınız. Yani toplam basıklık diyelim.
Burada da burada bulduğunuz TB değerini kişi sayısı olan 27 çarpı standart sapmanın 4. kuvvetiyle çarpıp 3 çıkaracaksınız. Bu şekilde. Buradan elde ettiğimiz değerlere göre de sıfırdan küçük mü, sıfırdan büyük mü, veri grubunun nasıl dağıldığını, nasıl dağılım sergilediğini, normal dağılıma göre sağa mı sola mı çarpık olup olmadığını, sivri mi basık mı olup olmadığını belirleyebiliriz. Şimdilik bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.